Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ehli sünnetin temel prensipleri. İlk olarak ehli sünnet ne demektir? Ehli sünnet, Hz. Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem ile ashabının dinin temel konularında takip ettikleri yolu benimseyenler anlamında bir tabirdir. Ehli bidat ne demektir? Ehli bidat ise asr-ı saadetten sonra ortaya çıkmış, şer'i bir delile dayanmayan bazı inanç ve davranışları benimseyen gruplar anlamında bir deyimdir. Peki öyleyse ehl-i sünnetin temel görüşleri ve bir kimsenin ehli bidat olmadığının göstergeleri kısaca şöyle özetlenebilir. Allah'ın varlığına inanmak ve Allah'ın bir olduğuna inanmak, meleklerin varlığına inanmak, kitapların hak olduğuna inanmak, Kur'an-ı Kerim'in Allah'ın kelamı olduğuna ve Allah'ın mucizesi olduğuna inanmak. Peygamberler Allah'ın elçileridir. Peygamberlikler haktır. Hz. Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem Allah'ın elçisidir. Hz. Muhammed en son peygamberdir. Yeniden diriliş haktır. Öldükten sonra dirilme vardır. Cennet ve cehennem yaratılmıştır ve sonsuzdur. Kader vardır. Hayrı ve şerri yaratan Allah'tır ve Allah'tan başka kimse bilmez. Allah geleceği bilir. Hadis, sünnet dinin kaynağıdır. Hadis, sünnet Allah'ın onayıdır. Sahabiler peygamberlerden sonra insanların en faziletleridirler. Mezhep vardır ve haktır. Büyük günah işleyenler kafir olmaz. Mümin olarak ölen cehennemde ebedi kalmaz. Mucize vardır ve haktır. Keramet vardır ve haktır. Rü'yet yani Allah Celle Celaluhu'nu görmek haktır ve cennette olacaktır inşallah. Şefaat vardır ve haktır. Cennet lütuftur. Cehennem adalettir. Kabir hayatı vardır ve haktır. Miraç mucizesi haktır. Kıyamet alametleri vardır ve cereyan edecektir.
Dirilerin ölülere duası haktır. Mest üzerine meshetmek haktır. Müslümanım diyene kafir denilmez. Müt'a nikahı haramdır. Özellikle İranlılar yapıyor. Müt'a nikahı haramdır. Allah mekandan ve zamandan münezzehtir. Gaybı yalnız Allah bilir. Dilerse enbiya ve evliyasına da bildirir. Ruh ölmez. Kafir ve Müslüman ölülerin ruhları işitir. Kabir ziyareti caizdir. Tevessül caizdir. Bunlardan herhangi birini kabul etmeyen ehli bidat sınıfına dahil olur. Videoya abone olup beğenmeyi unutmayalım. Vesselam.